Selam gençler, takipçilerden gelen sorulara harika bir eşitsizlik sorusuyla devam ediyorum. Fx eşittir x kare çarpı x artı üç artı bir olmak üzere fx eksi a eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi üç elemanlı olduğuna göre a tam sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi bir öğrenci bu soruyu gördüğü zaman ilk olarak ne düşünür? Fx'i bir toparlamayı düşünür. Fx eşittir x kare çarpı x artı üç. Yani ben bunu dağıttığım zaman arkadaşlar fx'i ne elde edeceğiz? Fx eşittir x küp artı üç x kare artı bir elde edeceğim. Şimdi fx eksi a eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi diyor. Yani aslında fx'in a'ya eşit olmasını istiyor. E ben o zaman buradaki denklemi a'ya eşitlerim ve bana diyor ki bunun çözüm kümesi üç elemanlı. Şimdi ve a'nın tam sayı değerleri. Arkadaşlar bu tarz soruları ben grafik çizerek çözmeyi daha çok seviyorum. Ama grafik çizmeden önce şunu yapmak istiyorum. Birincisi şu ifade birazcık size bir tanıdık gelecek. Neye tanıdık gelecek? X artı birin parantezinin küpüne benzer bir ifade bu ama bir şey eksik, üç x yok. Ben burada her iki tarafa üç x eklersem eğer hem buraya hem de buraya. Şimdi eşitliğin solu ne olacak arkadaşlar? X artı birin küpü eşittir üç x artı a gibi bir denklem elde edeceğim. Doğru mu? Daha sonra şunu yapabilirim. X artı birin küpünün grafiğini çizelim. Şimdi grafiği nasıl olacak bunun? Bir koordinat sistemini çizelim önce. X eksenini arkadaşlar eksi bir noktasında kesecek. Y eksenini x'e sıfır verdiğim zaman birde kesecek. Şöyle aşağıdan gelecek. bire doğru kıvrılacak ve şöyle yukarıya çıkacak. Şimdi bu bunun grafiği. üç x artı a da bir doğru denklemi. Ben demek ki öyle bir doğru çizmem gerekiyor ki bu grafiğe üç yerde kesecek. Şimdi bu nasıl mümkün olabilir? Onu yorumlayalım. Mesela şöyle çizdiğimi düşüneyim. Şöyle bir doğru denklem olsun. Olmaz ki, tek noktada keser. Yani bunu elemem gerekiyor. Ya da şöyle çizsem yine olmaz. Bakın öyle bir olması gerekiyor ki şu aradan geçmek zorunda. Çünkü aradan geçerse eğer, bakın şöyle aradan geçtiği takdirde aşağıya inecek ve üç noktada kesecek. Şimdi bu aradan geçmesi için nasıl bir şey olması gerekiyor onu düşünmeliyim ve üç x artı a ve a da bir tam sayı. O zaman a bir ya da birden daha büyük olabilir mi? Şimdi birin üstünde kalması gerekiyor. Çünkü birin altında kalırsa eğer bu sefer tek noktada kesecek denklemi. E, o, o zaman şey deneyelim. A'yı bir kabul edelim önce. üç x artı bir olsun bu. Yani denklemim şu oldu. X artı birin küpü eşittir üç x artı bir olsun. Şimdi arkadaşlar bu denklemi hangi sayılar sağlar? Mesela x yerine sıfır koysam sağlar. X yerine sıfır koyduğumda her ikisi de bir çıkmıyor mu? Sağlar. Peki başka ne sağlar? X'e eksi üç vermem sağlar. Bakın x'e eksi üç verdiğim zaman her iki tarafta eksi sekiz geliyor. Demek ki iki noktada kesiyor. O zaman bu olmaz. Zaten ben iki noktada kestiğini şuradan da anlayabilirim. üç x artı birin doğrusunu da çizebiliriz. Yani x'e sıfır verdiniz, birden geçecek. İşte eksi bir bölü üçten geçecek. iki tane nokta oluyor. Dolayısıyla bunu eledim. üç x artı bir olmuyor. Şimdi üç x artı iki olsa mesela.
üç x artı iki olsa ne olur bu denklem? Y eksenini ikide kesecek. Şuradan geçecek. Ee, sonra x ekseni de eksi iki bölü üçte kesecek. Şuradan geçecek. Bakın olacak. Yani yukarıda bir yerde kesişecekler. Şöyle bir doğru denklemi. Tabii ben tam çizemedim ama öyle bir doğru denklemi olacak. Dolayısıyla üç x artı iki sağlayacak. üç tane değer gelecek. Biz burada değerlerle ilgilenmeyeceğiz. Sadece A'nın alabileceği sayıları düşüneceğim. O zaman bu böyle devam edecek. Nereye kadar? Arkadaşlar bakın. Eğer bu üç x artı bir olmuyor ya iki değer. Bunun üzerinde bir sayı daha olacak. Mesela üç x artı beş gibi, altı gibi, yedi gibi neyse. Onu bulacağım ve bir ve beş arasındaki bütün sayılar bunu sağlayacak. Aslında neden beş dedim? Çünkü şunu biliyorum. X artı birin küpünü eğer üç x artı beşe eşitlersem arkadaşlar burada x'e bakın bir verdiğim zaman her ikisi ne oluyor? sekiz oluyor. bir de kesişiyorlar. Sonra x'e başka eksi iki verdiğim zaman yine iki noktada kesişiyor. Dolayısıyla üç x artı beş de iki noktada kesişiyor. üç x artı birde de iki noktada kesişiyor. Ama bu aradaki tam sayılarda yani ikide, üçte ve dörtte üç noktada kesişecek. Dolayısıyla doğru cevabım C seçeneği olacak.